Belediyeler, sağlık.
Antalya'ya Türkiye'nin en güzel kitap fuarlarından birini armağan etmek üzere 5 yıl önce büyük bir yolculuğa çıkmıştık. Özverili çalışmalarımız neticesinde de geldiğimiz noktada yüzlerce yayın evinin, yüzlerce yazarın katıldığı imza günleriyle, söyleşilerle, sohbetlerle güzel bir kültür sanat şölenine dönüşen bir kitap fuarı artık Antalya'da mevcut. Ve yaklaşık 10 günlük zaman zarfında 500 bin kişiye hitap eden, çeşitli kampanyalarla hem okumayı hem de kitap satın almayı özendiren kampanyalarla çok farklı, çok nitelikli, çok güzel bir fuara ev sahipliği yapıyor olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Önümüzdeki yıllarda bu fuarı çok daha farklı bir noktaya taşımak hedefindeyiz. Artık uluslararası bir çerçevede fuar düzenlemek gibi niyetimiz var. Çünkü Antalya uluslararası bir kitap fuarını hak eden bir bölgemiz. Türkiye'nin en önemli şehirlerinden birisi ve her geçen günde uluslararası bir nitelik kazanıyor. Uluslararası nitelik kazanan, dünya sahnesinde çok farklı bir şekilde yer alan Antalya için uluslararası bir kitap fuarına ihtiyacımız var. İnşallah önümüzdeki yıllardan itibaren bu kitap fuarını çok daha büyütmek suretiyle uluslararası bir kitap fuarı olarak Türkiye'de bambaşka bir kitap fuarı heyecanını ortaya çıkaracağız.